Evet arkadaşlar, ilk defa rekabete dayalı oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız. Aha, buradalar mı? Abi.
Bir düşman kaldı.
Evet be. Spike'ı yerleştirelim hemen. Zaten kimse kalmadı. Güzel başladık.
Spike.
Şimdi Phantom'la şov yapma zamanı.
Dolduruyorum.
Oo, B'deler. Dikkatli ol, dikkatli ol. Şuraya bir göz atalım.
Ne görecekler?
Oha, bu ne? Lan Viper var karşı tarafta. Doğru ya. Dikkatli ol.
Ne görecekler?
Aha, burada. Güzel. Bir daha olabilir burada. Abi biz bu arada B'ye kuralım bombayı. Lan bu ne? Tüh be. Hadi. Evet be. Şuradan hemen Q ile can çek. Can çektik ama bu arada skill yedik ya. Lan. Lan. Abi arkamdaymış ya.
Bir düşman kaldı.
Abi adamda AWP var. Dikkatli ol. Git bombayı kur diyor yani. Git. Kur hemen B'yi.
Spike yerinde. Tek tabanca.
Evet be. Şurada AWP diye bekliyor olabilir. Dikkatli ol.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Helal. Skor 3-3 oldu. Yani öne geçmek için aha bak burada AWP ile bekliyor şerefsizler.
Spike B'de düştü.
Yapma be. Öf. Abi bunlarla başka türlü baş edemeyiz. En iyisi AWP almak. Çıkar kafanı. Çok iyi. Bir de bir. Var mı başka? Gel gel. Lan burada başka kimse yok. Aa bak bir tane daha geldi. Lan bunlar arkadan gelecekler kesin ha. Aha aha. Lan ah be. Ya öf. Hadi alırsın. Abi hiç açma AWP'yi, hiç açma AWP'yi. Bırak. Bombayı çözemez inşallah. Çözemeyecek. Aldık. Evet be.
Spike yerinde.
Spike'ı yerleştirdik. Evet be. Evet be. 2'de 2.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Koruyun beni, koruyun beni.
Dolduruyorum.
Hadi evet be.
Tertemiz.
İşte budur.
Burası
Nereye kuracaklar acaba? A'ya mı kuracaklar, B'ye mi kuracaklar?
Spike B'de düştü.
Çok güzel. Ah be. Lan. Ne oluyor? Oha be, 3 kişi birden indirdi şerefsizler.
Ayakta kalan son oyuncu. Böcek.
Oha be. Oha be. Çıkar çıkmaz da vurulmaz ya. İnsafsız mısınız ya? Abi dereceli de işler çok zor ya. Herifler acayip prolar.
Spike ortada düştü.
Hemen kuralım bombayı. Şimdi bir yere ışınlan. Oha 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 oha. Kaç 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 kaç. Abi şu yukarı ışınlan. Hemen. Çok güzel. Çok güzel. Oo, tespit ettiler. Evet be. 12 canımız kaldı. 12 canımız kaldı.
Bir düşman kaldı.
Neyse bomba patlayacak, aldık. Güm. Hayda. Yine bir şey attılar. Abi bizi şu anda tarıyorlar. Spike Reyna'da. Dikkatli ol. Aha burada gördüm. Evet be. Ya of. Şarjör niye değiştiriyorum ya? Evet be. Kaldı 2-2. Canım çok az. Gördüm gördüm. Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biraz canını aldık ama of ya. Hadi patla. İşte budur.
Tek tabanca.
Aha burada. Evet be. Şurada. Çık sen bakayım oradan. Abi ışınlanacağım da çok riskli.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be. Aa, bizi tespit ettiler. Şu aşağıda mı? Oha! Var ya. Adamın resmen kucağına düştüm ha. AWP var, dikkatli ol. Evet be, 2'de 2. Lan! Alırsın onu. Şimdi abi bunlara ne yapıyoruz biliyor musun? Buradan Odin'i alıyorum. Hemen değil. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra arkalarından bam bam bam.
Spike A'da düştü.
Beni nasıl vurdu demin ya?
A'da birden fazla düşman. Bir düşman kaldı.
Evet be. Neyse vurduk havadaydı sonunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yine Odin alalım. Ha, bunlar Odin'den anlar. Bak burada AWP'li biri var. Bırak gelsin o, gelsin. Gel sen gel gel.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma be. Evet be. 15 canım kaldı. 15 canım kaldı. Bak kesin şurada biri var. Geliyor. Geliyor. Ve öldü. Ah be. Gel sen gel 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 gel.
Saldıran başlangıcında düştü.
Evet be. Kesin birileri var da. Ha gördüm. Aha burada. Ha. Oh be. Ne geliyor sanki. Oha be. Reyna'ya bak. Nereye geldi? Oha.
Çekilin yolumdan.
Lan herifi vuramadık ama biri vurdu bizim yerimize. Şu silahı değiştiriyorum. Oh.